otuz saniyede bir insan öldürüyor, asker <laughs> öldürüyor diyor. Bilmiyorum siz saydınız mı ama.
Ee, yok sayamadım da arkadaş herhalde e, tabii fikrine saygı duyuyorum ama e, filmi seyretmemiş, sadece e, eleştirmek için kaç tane adam ölüyor onları bir saymaya çalışmış.
Fakat gerçekten baştan sona, yani şimdi bütün dünya, evet, bütün dünya aslında İsrail'in şiddetine karşı nefret dolu belki ama bir yandan da filmde de müthiş bir şiddet dozu var.
Baştan sona aksiyonu var, evet. Baştan sona aksiyonu var. Hı hı.
O sizi rahatsız etmedi mi oynarken?
Şimdi e, burada şunu anlatmamız e, gerekiyordu. E, öncelikle güç artık neredeyse bir yerde deprem olduğunda bile şu güç odağımı yaptı demeye başlamıştı insanlar.
Evet, doğru.
O kadar güçlü gösteriyoruz ki işte falan ülke çok güçlü, filan ülke çok güçlü, şuradan helikopteri düşürebilir, buradan bunu yapabilir. Hayır, o kadar güçlü değiller. En güçlü şey sizin inancınız. Biz burada aslında Yahudi e, vatandaş olan, Amerikan vatandaşı bir Yahudi var dizimizde, şey filmimizde oynayan.
Evet.
Onunla aslında o e, eleştirenlerin de e, cevap olarak söyleyebileceğim dönüşümünü görüyoruz. Yani aslında e, oradaki insanların, baktıkları insanların hayvan değil birer insan olduğunu ki e, onları da dinleri, dinleri gereği hayvanlara bile değer verirler. E, ama e, insan değeri vermenin gerekliliğini hissettirdik onunla. Bu aslında halkların barışçı olduğuna, yani onların içerisinde de e, olumlu bakan, e, bu insanlara olumlu bakan ve şu günkü koalisyonla yönetilen ve rahatsızlıklara yol açan, e, diplomatik sorunlara yol açan e, iktidarlarına da ters düşen birçok insan var. Bu sadece kendi ülkelerinde değil, dünya <clears throat> affedersiniz, dünyanın birçok e, ülkesinde, Türkiye'de de olmak üzere var. E,
Ya bütün Yahudileri aynı kefeye koymuyorsunuz. Filmde de iyi rolde olan bir Yahudi figürü var.
Asla, asla filmde de zaten e, öldürülen sivil bir Yahudi, sivil bir Yahudi yoktur. E, e, İsrail askerleriyle e, e, çatışma vardır.
Askerlerine yönelik.
Onlar bile e, özel bir durumları var. E, özel bir timleri var onların da. Polat Abdülhey Memati gibi bir tim. Onunla aslında çatışılıyor içerisinde.
Çatışıyor bizim.
E, Kurtlar Vadisi Irak'taki gibi bir hikaye var yine e, konunun aslında.
Evet.
E, ve e, anlatırken e, orada gördür, gördüğümüz öldürülmüş siviller de Filistin halkı. Yani aslında silahsız, e, elinde taş bile olmayanların aslında nasıl öldürüldüğünü e, görebiliyoruz orada.
Gösteriyor.
Bunları sadece biz görmedik, haberlerde de çok izledik. E, her ne kadar bu tarafından görmemişsek de e, bu filmde bunu görmüş olduk. Ne kadar gerçek olduğunu e, ancak e, Filistinli insanların anlatabileceğine inanıyorum.
Hedef kitle de biraz orası mı? Yani Arap dünyasına da yankılanmasını bekliyorsunuz herhalde.
Aslında hedef kitle tüm insanlığa bunun sesini birazcık duyurabilmek. Yani aslında orada neler yaşandığını anlatabilmemiz. E, bunu çok güzel bir eylem yapmış olduğumuz. E, biz Mavi Marmara'yı e, götüremedik. Ama e, inanın o e, cenderenin içerisinde yaşayan insanlara bu filmin varlığıyla, bu filmin bilinirliğiyle bir umut ışığı veriyorsunuz. Bizi bilen insanlar var ışığı vermiş oluyorsunuz. Bu çok güzel bir şeydir. Zindanda veya çilehanede kalmış bir insanın kendisinin yalnız olmadığının hissiyatıdır birilerinin paylaşıyor olması. Biz bunu verdiğimize inanıyorum ve bu anlamda çok mutluyum.
Hı hı.
Evet.
Araplar filmde biraz böyle çok pasif, çaresiz ve ne yapacağını bilmez halde görünüyor. Ta ki işte Polat Alemdar gidip onları belki ayaklandırana kadar öyle bir izlenim e, veriyor film. E, bir yandan...
Bunu da hemen düzelteyim.
Hı, değil mi?
Aslında o bahsetmiş olduğumuz fitne e, ayrımcılıklarıyla e, kimin ne ses çıkartacağının e, ve çıktığı zaman hangi gruptan geliyor diye bir çırpınışları olmuyor. Bizim bir e, girişimiz belki o birleştirmeyi yaptığı varsayarak kuruldu hikaye.
Yapıyor. Peki bu şiddet eleştirisine ne dersiniz? Yani gerçekten, gerçi Rambo'da da görüyoruz, Jack Bauer da bunu yapıyor ama gerçekten hani koca bir İsrail ordusunu üç kişi dize getiriyor, hepsini beyninden vuruyor ve e, saçları bile bozulmuyor bütün bunları yaparken.
Evet.
E, o kadar da kararlı ve iki saat boyunca bu çok yoğun bir şekilde sürüyor. Bu bir gerçeklik duygusunu zedelemiyor mu? Yoksa siz gerçekten hani o buna da muktediriz görüntüsünü vermek ya da o efsaneyi yıkmak için bunu yaptınız?
Hem güç görüntüsü hem de e, hazır special efektlerimiz böyle Amerikan filmlerinden gelme. E, bütün orada insanlar böyle patır patır öldürüyorlar. Bizde de bari ölenler olsun da, çünkü Türk insanı, e, seyircimiz özellikle e, aksiyonu çok seviyor.
Hı.
E, aksiyon olmadığı zaman işte bu diyaloglar niye var falan durumunda. Bir de mesajımızı biz şeyle vermek istemedik. Diyaloglarda tabii ki mesajlar vardır ama böyle baskın baskın mesajlar dolduralım hikayemizi demedik. Hikayemiz kendi içerisinde aksın gitsin, akıcılığıyla e, aksiyona doysun. Türk insanının bu filmde bir numaralı aksiyon filmi diyerek çıkacaklarına inanıyorum ben. E, yıllarca da bu konuşulacağına inanıyorum.
Başka yerlere de gidecek mi Polat Alemdar? Yani Guantanamo'ya <laughs> ya da işte Çeçenistan'a vesaire var mı sırada?
E, bilemiyorum ama e, dediğimiz gibi mazlumun her zaman yanında olmaya e, hedef şiar edinmiş Panafilm.
Hı.
E, bundan sonra Bosna mı olur, Azerbaycan'daki e, hocalar katliam mı olur? Efendim,
Belki Hrant Dink'in katillerinin peşine düşer.
o, o, biz aslında işledik dizimizde. E, bizi izleyen insanlar da evet bayağı orada meçhul cinayetlerimiz e, vardı.
Evet, son bölüm özellikle enteresandı. Evet, o
Konuları işledik ama sonradan pusuyu başka bir tarafa e, yönlendirdik. E, bir de e, Uygur Türklerinin yaşadığı çile ve sıkıntılar var.
Hı.
E, onlar da yüz yıla yakındır e, mazlumlar.
Diplomasiyi zora soktuğunuz e, iddiası vardı orada. Yani Türkiye barışçıl bir girişim yapmaya çalışıyor. Bunu zora sokan bir bölümü var filmin.
Şimdi zora sokan biz değiliz. Ee, şimdi bu arkadaşlar e, saygı duyuyorum bütün e, eleştirmenlere.
Filmin evet buna katkıda bulunduğunu söylüyorlar.
Hatta e, caddede e, insanlardan aldığınız o eleştirilere de saygı duyuyorum ama e, tabii ki tabii ki vardır ama şu soruyu sorsaydık da ardına sorsaydık dokuz tane şehidimiz öldü, ne düşünüyorsunuz?
Muhtemelen çok farklı düşünenler de vardır. Yani bizim alabildiklerimiz bunlar. Hı.
Şehidimiz var şu gemide, ne düşünüyoruz? Dan sonra bunu sorsaydık sanırım aynı cevaplar almazdık.
Dışişlerinden ya da İsrail'den şu ana kadar size ulaşmış bir şey var mı?
Çünkü hala özür dilemediler bizden ve özür dilemeyi reddediyorlar.
Evet.
Özür dilemiyor musunuz? İşte ben dilettirdim Panafilm olarak en azından. Ee, nedir? Panafilm e, bu filmi yaptı, acaba bunu engellesek mi bile aslında kendilerinin bir özrüdür.
Filistin'e hiç gittiniz mi?
Hayır, hayır.
Gidecek misiniz?
Ee, inşallah bu e,
Yani Arap dünyasında muhtemelen bir e, çok ilginç karşılanacaksınız gittiğinizde.
inşallah onlar sulha, e, barışa, huzura ve e, tam güvenliliğe kavuşurlar. Kendi dünyaları, iç huzurları anlamında ve iktidarları anlamında. E, bizler de e, inşallah beraber gideriz Can Bey.
İnşallah. Çok çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar dilerim. Sağ olun geldiğiniz için bu e, sesinizin zorlama, zorlama pahasına sizi ağırladık.
Sağ olun. Sağ olun. Artık <laughs> sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler katıldığınız için.